Sevgili öğrencilerim, hepinize merhaba. Nasılsınız bakalım çalışkan arılarım? İyi misiniz? Teşekkür ederim. Ben de iyiyim. Hatırlarsanız geçen dersimizde matematik kitabınızın 185. sayfasında kalmıştık. İsterseniz devam edelim. Hadi gelin bakalım. 13. sorudayız. Bakın aşağıdaki bölme işlemlerinin terimlerini yazınız. Ben yazdım ama hemen bir anlatacağım. Bakın. İlk sayı çocuklar bölme işleminde en büyük sayı bölünendir. Unutmayın. Peki 20'yi kaça bölüyoruz? 5'e. 5'e. 5 bölendir. Sonuç kaç çıkmış? 4. 4'e de bölüm diyoruz. Ve çıkarma işlemi yaptıktan sonra bu kısma da kalan diyoruz. Alttakine bakalım. Yine bir bölme işlemi. 30'u bölüyoruz. En büyük sayı. En büyük sayı bölünen sayı. Bölünen. Peki kim bölüyor? 6. 6'ya da bölen diyoruz. Peki sonuç kaç çıkmış? 5. 5 de bölüm oluyor. Ve de kalan gördüğünüz gibi çıkarma işleminin sonucu. 14. soruya geçelim. 14. soruya geçmeden önce bir de bunların yan yana yazıldığında nasıl olduğunu görmenizi istiyorum çocuklar. 20'yi 5'e bölersek sonuç 4 çıkıyor. Bakın 20 bölü 5 eşittir 4. Yan yana bölme işleminde ise bakın 20 bölünen 5 bölen 4 bölüm. 30 bölünen 30 bölü 6 eşittir 5 eder. 30 bölünen 6 bölen 5 bölüm. Bunu da unutmayın. Aklınızın bir köşesinde tekrar ederseniz daha da iyi olur tabii ki. Aşağıdaki bölme işlemlerini yapınız. 12'yi 2'ye böleceğiz çocuklar. Ne demek istiyor? 12'ye kadar ikişer ikişer sayalım. Kaç tane? 2 var. 2, 4, 6, 8, 10, 12. Kaç tane var? 6 tane var. Hemen geliyoruz buraya. 6 yazıyoruz. Ve diyoruz ki 6 kere 2 kaç eder? Kaç eder? Yine tekrar sayıyorsunuz. 6 tane 2, 2, 4, 6, 8, 10, 12. 12'yi de geliyoruz yan tarafa yazıyoruz ve daha sonra çıkarma işlemini yapıyoruz. 2'den 2 çıktı 0, 1'den 1 çıktı 0. Hemen onu da yazıyoruz. İkinci işleme gelelim. 18'i 3'e böleceğiz. Ne demek? 18'e kadar üçer üçer sayacağız. 18'e gelince de duracaksınız ve kaç tane saydığınıza bakacaksınız. 3, 6, 9, 12, 15, 18. Kaç tane saydınız? 6 tane saydınız. Hemen geliyorsunuz. Bölüm kısmına 6'yı yazıyorsunuz. Ve diyorsunuz ki hemen ne yapıyorlar? Çarpışıyorlar bunlar. Ne yapıyorlardı? Yazınca bölümü hemen çarpışıyorlar. Bölenle bölüm çarpışıyor. 6 kere 3 tekrar sayıyorsunuz. 6 tane 3 ne yapar? 3, 6, 9, 12, 15, 18. Geliyorsunuz. Bölünenin yani 18'in altına bunu da yazıyorsunuz. Hemen yazalım. Yazdıktan sonra da çıkarma işlemini yapacağız.
8'den 8 çıktı 0. 1'den 1 çıktı 0. Onları da yazıyoruz. Kalanımız 0. Üçüncü işleme bakalım. 15'i 5'e böleceğiz. 15'e kadar beşer beşer sayıyoruz. Kaç tane 5 olduğunu buluyoruz. 5, 10, 15. 3 tane var. Hemen bölüm kısmına geliyoruz. 3 yazıyoruz ve tekrar çarpıyoruz. 3 kere 5, 5, 10, 15. Geliyoruz hemen bölünen kısmına 15 yazıyoruz. Bunu yazdıktan sonra da çıkarma işlemini yapıyoruz. 5'ten 5 çıktı 0. 1'den 1 çıktı 0. Hemen onu da buraya yazdıktan sonra ne yapıyoruz? Diğer işlemimize geçebiliriz çocuklar. 16'yı 4'e böleceğiz. Ne demek? 16'ya kadar 4'er 4'er sayıp kaç tane 4 olduğunu bulacağız. 4, 8, 12, 16. Kaç tane 4 varmış? 4 tane. Bölüm kısmına geliyoruz. 4 yazıyoruz ve tekrar çarpıyoruz yukarıya. Çarpışalım çarpışalım. Arkadaşıyla çarpışma oynuyordu. Hatırlayın. 4 kere 4 16. Evet, sayıyorsunuz ve bunları bilmeniz gerekiyor tabii ki. 16'yı yazıyoruz ve çıkarma işlemimizi yapıyoruz. 6'dan 6 çıktı 0, 1'den 1 çıktı 0. Ve son bölme işlemi 14'ü 2'ye böleceğiz. Ne demek? 14'e kadar ikişer ikişer sayıyoruz. Kaç tane 2 olduğunu buluyoruz. Sayalım. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14. Kaç tane saydık? 7. Hemen geliyoruz. Bölen kısma, bölüm kısmına 7'yi yazıyoruz. Ve çarpıyoruz. Bitmiyor burada işimiz, sakın ha. Hemen gelip buraya 14'ü yazmayın. 7 kere 2. Tekrar sayalım. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14. 14. Hemen geliyoruz. Bölünenin altına da 14 yazdıktan sonra çıkarma işlemimizi yapıyoruz. 4'ten 4 çıktı 0. 1'den 1 çıktı 0. Kalanımız 0 oluyor. Evet, gelelim 15. soruya. Bakın ne diyor? Her gün 4 ekmek tüketen bir ailenin 28 ekmeği kaç günde tükettiğini bulunuz. Bu problemin sonucunu bulmaya yarayan işlem aşağıdakilerden hangisidir? Çocuklar, bundan sonra yine çarpma işlemi ve bölme işlemi ile ilgili problemleri içeren videoları yüklemeye, göndermeye devam edeceğim. Lütfen takipte kalın. Problemleri çok fazla çözerseniz o zaman daha iyi pekişir bu çarpma ve bölme işlemi. Şimdi burada ne diyor? Her gün 4 ekmek tüketen bir aile 28 ekmeği kaç günde tüketir? 4 ekmek bir güne ait çocuklar. 4 ekmek bir güne ait. Peki bizim kaç ekmeğimiz var? 28 ekmeğimiz var. 28 ekmeği dörder dörder gruplarsak o zaman kaç günde tükettiğimizi bulabiliriz. Çünkü 4 ekmek bir gün demektir. 4 ekmek bir güne ait. Sayalım 28'e kadar kaç tane 4 var? 4, 8, 12, 16, 20, 24, 28. Kaç tane? 7 tane. Peki biz bunu nasıl bulduk? 24'ü, 28'i 4'e bölerek bulduk. O zaman cevabımız ne oluyor? Bakın A değil, B değil, C 28 bölü 4. Evet, işaretledik ve geçtik 16. soruya. Kutu içinde verilen kelimeleri aşağıdaki uygun boşluklara yazınız. Bakın az önceki soruda da göstermiştik. Burada bölme işlemleri var. Bölünen, bölen, bölüm. Bakalım birinci 10 bölü 2 eşittir 5 işleminde nokta nokta 5'tir. Bu 5'tir. 5 nedir? Sonuçtur. Sonuç ne oluyordu? Hatırlayın, bölüm oluyordu. O zaman buraya ne yazacağız? Bölüm yazacağız. İkinci ifadeye bakalım. 8 bölü 4 eşittir 2 işleminde nokta nokta 4'tür. 4 nedir? Gelelim işleme, gelelim bakalım 4. 4 bakın 8'i bölen sayı 4. O zaman buraya da ne yazacağız? Bölen yazacağız. Hemen bölen yazalım. Ve gelelim üçüncü ifadeye. 18 bölü 3 eşittir 6 işleminde nokta nokta 18'dir. Gelelim ifademize bakalım. 18 burada en başta ve en büyük sayı. En büyük sayıya ne diyorduk hatırlayın çocuklar. Bölünen diyorduk. Onu da yazalım. Evet. 16. soruyu da bitirdiğimize göre 17. soruya geçebiliriz. Okuyalım. Okul kantininde 16 öğrenci vardır. Masalara dörderli oturdukları zaman ayakta hiç öğrenci kalmıyor. Buna göre kantinde bulunan masa sayısını çizerek bulunuz. Şimdi okul kantininde başlangıçta 16 öğrencimiz var. Masalara dörderli oturuyorlar. Nasıl oturuyorlar? Dörderli. Bu nedir bizim? Grubu, bir grubumuzdaki sayı. Dörderli dörderli bu öğrencilere ne yapalım? Oturtalım. Bunun içinde masalarımızı çizelim. Evet, bakın bir masa çizdik. Bu masada 4 öğrenci oturuyor. Peki biz şimdi kaç tane masa çizeceğiz? Şöyle düşünelim. 16 öğrencimiz var. Dörder dörder sayarsak kaç tane masaya ihtiyacımız olduğunu bulabiliriz. 16'ya kadar sayalım. Dörder dörder grupladığımızı düşünelim. 4, 8, 12, 16. Demek ki bizim kaç tane masa çizmemiz gerekiyor çocuklar? 4 tane masa çizmemiz gerekiyor. Birinci masaya 4 öğrenci oturdu. İkinci masaya 4 öğrenci, üçüncü masaya 4 öğrenci ve dördüncü masaya 4 öğrenci oturdu. Sayalım. 4, 8, 12, 16. 16 öğrenci vardı. Hiç öğrenci ayakta kalmadı.
Bakın öğrencileri de çizdik. Peki bunu işlem olarak nasıl yapabiliriz? Onu da gösterelim. 16 öğrencimiz var. Dörderli oturuyorlar. Kaç tane masa lazım bize? 16'yı 4'e bölüyoruz. Dörder dörder sayıyoruz ve 4 kere 4 16 diyoruz. 4 masaya ihtiyacımız var. Şimdi devam edelim. 18. soruya geçelim. Aşağıdaki bölme işlemlerini yapınız. Bulduğunuz sonuçları noktalı yerlere yazınız. Hemen yapalım. Çocuklar ne diyor? 5 bölü 5. Nedir 5 bölü 5? 5'e kadar beşer beşer sayalım. 5. Kaç tane? 1. Harikasınız. Hemen şuradan devam edelim alttan. 12 bölü 3. 12'ye kadar üçer üçer sayacağız. 3, 6, 9, 12. Kaç tane saydık? 4. Cevap 4. 14 bölü 2. 14'e kadar ikişer ikişer sayıyoruz. Kaç tane 2 olduğunu buluyoruz. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14. 7 tane. Hemen yazıyoruz. 16 bölü 4. 16'nın içinde kaç tane 4 olduğunu arıyoruz. 16'ya kadar dörder dörder sayıyoruz. 16'da duruyoruz ama sakın unutmayın. 4, 8, 12, 16. Kaç tane saydık? 4 tane saydık. Onu da yazıyoruz. 10 bölü 5 ne demek? Onun içinde kaç tane 5 var? Yani beşer beşer 10'a kadar sayıyoruz. 5, 10. Kaç tane? 2 tane. Ve son olarak 18 bölü 3. 18'e kadar üçer üçer sayıyoruz. 3, 6, 9, 12, 15, 18. Kaç tane varmış? 6 tane 3 varmış. Onu da yazdıktan sonra 19. soruya geçebiliriz. 15 lirası olan bir kişi aşağıdaki kalem kutusundan kaç tane alabilir bulunuz. Bakalım. Kaç lirası var? 15 lirası var. Hemen yazıyoruz onu. 15 lirası var. Peki kalem kutu kaç para? 5 lira. 5 lira kaç tane alabilir? Kaç tane 5 lirası varsa o kadar kalem kutu olabilir. Biz 15'in içinde kaç tane 5 lira var? Yani 15'in içinde kaç tane 5 var? Beşer beşer sayarak bulalım. 5, 10, 15. 3 tane ne var? 5 var. Hemen işlem olarak da yapalım. 15'i 5'e bölüyoruz. 5, 10, 15. 3 kere var. 3 kere 5 çarpıyoruz. 15. Hemen onu da buraya yazıyoruz ve çıkarma işlemimizi yapıyoruz. 5'ten 5 çıktı 0. 1'den 1 çıktı 0. Ve sonucumuz ne?
3 kalem kutu alabilir diyoruz çocuklar. Gelelim 20. soruya. Aşağıdaki işlemlerin hangisinde bölüm 2'dir işaretleyiniz demiş. İşlemleri yaparak hangisinde bölüm 2 görelim çocuklar. Bakalım 6 3'e bölünüyor. 6'nın içinde kaç tane 3 var? 6'yı değil mi? Daha doğrusu 6'ya kadar 3'er 3'er sayalım hemen. 3, 6. Kaç tane var? 2. Hemen bulduk değil mi? 2 kere 3 ne yapar? 6 değil mi? Peki çıkarma işlemini de yapacağız. Doğru olan seçeneğimiz bu ama yine de diğerlerini bir kontrol edelim. 6'dan 6 çıktı. 0. B'ye bakalım. 16 2'ye bölünüyor. 16'ya kadar ikişer ikişer sayarsak değil mi? Ya da şöyle de sorabiliriz. 2'yi neyle çarparsak 16 olur? Biz ikişer ikişer sayalım önce. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16. 8 kere. Bakın bölüm neresi? Bölüm şurası değil mi? Biz zaten buraya 8 yazacağız. Maalesef bizim aradığımız 2. 18'i 6'ya bölelim. 18'e kadar 6'şar 6'şar sayalım. 6, 12, 18. Kaç tane saydık? 3 tane saydık. Evet, bakın bakalım. Bölüm kısımlarında A'da 2, B'de 8, C'de 3 var. O zaman diyoruz ki doğru cevap nedir? Evet, A seçeneğidir. Onu da işaretliyoruz. Evet çocuklar, değerlendirme sorularını burada bitirdik. Sanırım hepiniz bilmeceyi bekliyorsunuz. Bilmece hazır. Siz de hazırsanız geliyor. İyi dinleyin bakalım. Filler en çok hangi çiçeği sever? Evet, bugünkü bilmecemiz bu. Cevaplarınızı yorumlar bölümüne yazabilirsiniz. Videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı ihmal etmeyin çocuklar. Ve kanalıma da tabii ki abone olun. Görüşmek üzere diğer videolarda. Hepiniz hoşça kalın. Sevgiler, başarılar benim çalışkan arılarım.